Ya da elinde bir kalem varken, bir yazı yazarken, gazete yazarken, dergi yazarken veyahut da elinde silah var, savaşıyorsun. Bugün bütün askerler savaşıyor. Bu silah kimin için tetik çekiyor? Bu kalem kimin için yazıyor? Kimi savunuyorsun? Kimin askerisin? Düşün bakalım. Çünkü bakın Allah diyor ki Kul ezalike hayrun em cennetul huldilleti hudel muttakun. Şu mu? Şu anlattığım azap, öfkesinden çıldıracak olan ateş mi hayırlıdır yoksa Allah'ın cenneti mi hayırlıdır? Ya Allah'ın cenneti hayırlıdır. Hangi davanın, hangi partinin, hangi cemaatin cenneti var, cehennemi var? Ya Allah'ın davası buradadır, Allah'ın kitabı buradadır. Allah'ın kitabına neden koşmuyorsunuz? Neden Allah'ın kitabına gönüllerinizi, kalplerinizi açmıyorsunuz? Ne zaman açılacak? 70 yaşına gelmiş bir kere Allah'ın kitabını açıp okumamış bu adam nasıl cennete gitsin? Nasıl gitsin? Bir söyle bakalım, bu adam nasıl cennete gitsin? Emekli olmak için 30 sene sigorta yatırmış bu adam dünyada. O da 5-6 sene belki maaşını alabiliyor veyahut alamıyor. Nasıl bu cennete gidecek bu kafayla, bu kalple, bu gönülle? يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ Allah diyor. O gün ne bir mal ne bir çocuk fayda verir. Halbuki malı için, çocuğu için dünyasını heder etti, perişan etti bedbaht. İlla men atallah bi kalbin selim. O gün ancak arınmış bir kalp fayda verir. O da şirkten, küfürden arınmış, temiz, Allah'a karşı saygılı, daima Allah'ın rızasını önünde tutmuş kimse. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Kânet, işte bu olmuştur. Lehum cezaen, o müminler için cezaen bir mükafat ve masire ve varılacak bir yer. Allah bizleri onlara dahil eylesin. Onun için de şüphesiz bir mücadele lazımdır vallahi. Dünyada bir ev, bakın bir ev için ne kadar ömür geçiyor. Cennet ucuz değildir. Hepimiz cennet istiyoruz ama kimse bu tatlı hayatı bırakmak istemiyor. Cennete gitmek için ölmek lazım. Nasıl cennete gideceksin? Ölmen lazım. Ama ölüme hazır mıyız? Bakın o kafirler kıyameti yalanladı. Peki biz kıyamete bakış açımız nasıl? Hani Resulullah Aleyhisselam'ın yanına biri geliyor ya. Enes İbni Malik anlatıyor, diyor. Peygamberin yanına biri geliyor. Diyor ki ya Resulallah diyor, mete sa'a, diyor kıyamet ne zaman kopacak? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın buyruklarını kıyametten çok bahsediyor. Mekki ayetler kıyamet sahnelerinden bahsediyor. Ne zaman kopacak? Bir şeyler anlatıyorsun da mete sa'a. Allah Resulü diyor ki me adette leha. Sen diyor ne hazırladın? Çünkü onun ilmi yalnızca Allah katındadır. Lokman suresi son ayetini hatırlayın.
İnna Allah indehu ilmus sa'a. Şüphesiz saatin kopacağı vakti bir tek Allah bilir. Peki sen ne hazırladın? Bakın Peygamber ne kadar güzel bir cevap veriyor. Falanca öldü, filanca öldü. Haberler geliyor. Sen de bir gün öleceksin. Hazır mısın?